Evet, şimdi Edirne Kapı'dan Topkapı'ya geldik. Şimdi Topkapı'dan Yedikule'ye doğru devam ediyoruz. Mevlana Kapı'ya doğru devam ediyoruz. Burada da anlatacağım husus şu. Mesela arkamıza döndüğümüz zaman burada ne var? Çok güzel bir projelerden biri olan e, Panorama bin dört yüz elli üçün müzesi var. Şimdi biz bu gibi yapılan projelere zaten hiçbir zaman muhalif olmayız. Olamayız da. Çünkü güzel bir örnek ama o örneğin bulunmuş olduğu alanda da orada anlatılanların gerçek yapıları var. Şimdi bu gerçek yapılardan bir tanesi de Topkapı'dan Yedikule'ye doğru olan surlardan bir kısmının önündeyiz şu anda. Buradaki en büyük eleştirilerimizden biri şu. Şimdi az ileride belki kamerada gözükebilir. Biraz zoom yaptığımızda eğer çıkarsa görürsünüz. Surun alt tarafına doğru gördüğünüz olan mavi boyalı yer var. Şimdi o mavi boyalı alanın oraya biz daha önünden geçerken zaten gördük. Orası surun önüne taşları resmen böyle sıva çekilmiş. Belli ki bir dönem orada bir dükkan yapılmış, bir işletme yapılmış ya da surlar o şekilde sıvalarla kapatılmaya çalışmış herhalde. Ama kalıtsal eser olarak da orada şu anda çirkin bir görüntü veriyor. Ve bu gibi sözde kaligrafi yazıları yazan kişiler de orayı kendilerine bir yazı tahtası olarak kullanıyorlar. Bu surlara yapılan terbiyesizliktir. Bu onların yapmasına terbiyesizlik diyemeyiz. Çünkü ona zemin hazırlayanların terbiyesizliğidir. Sen zemin hazırlamayacaksın. Bunlardan imtina edeceksin. Baktığımız zaman burada bile surlarda herhangi bir çalışma yok. Yıkıntıları zaten görebiliyorsunuz. Buralara daha önceden de Mustafa Demir'le de konuşmamızda proje olaraktan şu gibi bir yapılması gereken projeleri anlattık. Ne dedik? Bu surların işte Ayvansaray tarafından Haliç'in sınırından başlayıp Yedikule sahiline kadar gidene kadar ki o sur boyunun olduğu yere açık hava müzesi yapılsın ve bu açık hava müzesinin olduğu şerit üzerine mesela şurada görüyorsunuz yürüme yolu değil mi? Bu gibi bir yürüme yolu yapılsın sadece müzeye girenler, yani açık hava müzesine girenler için turistik gezi yürüyüş yolu yapılsın. Ve bu yol üzerinde de misal veriyorum. Burada nasıl görüyorsunuz ışık direklerini? Yaklaşık olarak bu kadar mesafeler aralığında bir sesli anons yapıldıkları gibi o müzelerin içerisindeki bunların da karşısına gelen kişi ilgili numara anlatma noktasına geldiği zaman elindeki dinleme kulaklığıyla o noktaya bastığında oradaki o hikayeyi dinlesin ve yeni bir özellik olarak da dünya teknolojisini buraya taşımak açısından da hepimizin bildiği sanal gerçeklik gözlükleri var. Bu alanlarda tıpkı panoramik alanda müze içerisinde yerleştirilmiş olduğunuz efekt gibi burada sanal gerçekliği kişi gözüne taktığı zaman bu yürüme koridorunun ortasında olduğundan dolayı arkasından Osmanlı saldırsın, önünden de Bizans savunma yapsın. O sanal gerçekliğin, yani tarihin içinde olaraktan tarihi öğrenmek konusunda biz bunlara yardımcı olmamız lazım. Tarihi bu şekilde görsel olaraktan yeni nesillere anlatıp bilinçli olmalarını sağlamamız lazım. Eğer ki biz tarihimize sarılıyorsak, mirasımıza değer verdiğimizi iddia ediyorsak, gelecek olan neslin de tarihi şuurlanmasına da yine teknolojik açıdan fayda sağlamamız lazım.
Şimdi bizim yolumuz görmüş olduğunuz gibi o kutsal olan Zeytinburnu'ndaki o eski tarihi önemli e, kulelerin olduğu yere doğru gidiyoruz. Onların olduğu yere geldiğimiz zamansa oraları tabii çok farklı hikayelerin olduğu, asıl belki de surlardan daha fazla önem atfetmemiz gereken o çok önemli kulelerin oraya doğru ilerliyoruz. Hadi gidelim.